Aramızda biri.
Merhaba efendim. Efendim hoş bulduk. Sesim düzeltiyorum. Sevgili hemşehrilerimi biliyorsun ben Akçakocalı oldum. Evet. Şurada evim işte az ileride. Yürüyüş mesafesi. Bizim personeli, ekibimi şaşırtmak gibi çok böyle keyif aldığım küçük sürprizlerim var. Herkes tabii sabaha karşı geldiğimi düşündüğü için sabah düşünüyorum. Her neyse. Şimdi biraz farklı bir format izleyelim bugün. Ben çok melankolik oldum balkondan dışarıya bakarken. Yani bir başka denizde baksan karşıda ada olur, bir koy olur, orada bir şey olur. İşte bak bak böyle yok olup gidiyorsun, bir hiçlik. Öyle sisler, sisler, sisler. Abi bir hüzünlendim bugün. Bir hüzünlendim. Burada herhalde hepiniz şiir falan yazıyorsunuz. Hanımefendiler, beyler size sürekli şiir okuyor mu? Hani ekonomik istikrar, büyümeden falan söz ediyorlar ya. Hayır, hakikaten de bir büyüme var. Belli bir düzeyde istikrar var. Türkiye gelişiyor. Yalnız bazen sadece gelişiyor olmak yetmiyor. Yapabileceğimizin vasatını yapıyor muyuzu konuşmak istiyorum sizinle. Yani bu kadar güzel insanla, bu kadar güzel kaynakla, bu kadar imkanla biz neyi ne kadar yapabilirdik acaba? Çok, çok emin değilim her şeyin iddia edildiği gibi yolunda gittiğinden. Hem ekonomiden söz ediyorum hem de. Yani kendi alanımın dışı diyeceksiniz ama işte alanımızın dışı değil. Eve ekmek götüren herkes ekonominin içinde. Yani mazotun kaç lira olduğu, ekmeğin kaç lira olduğu ekonomi. Ben öyle koca koca rakamlardan falan anlamam. Önemli olan nasıl yaşadığımız. Bakın biraz konuşalım. Düzce'de buralarda nasıl olay bilmiyorum ama çok farklı olduğunu sanmıyorum. Bir alışveriş merkezi furyası burada da başladı mı? Güzel. Alışveriş merkezlerinde sıra sıra bakkallar var değil mi içeride? Yok. Yok. Ha, tamam, bakkallar yok yani. Bakkallar yok. Terziler de yok. Dostlar. Çağdaş şehirlerde, dünyada şehircilik sayesinde esnaf daha da serpiliyor, büyüyor ve şehrin vazgeçilmez unsuru haline geliyor.
Niçin biliyor musunuz? Şehirler insanların meydanlarda, sokaklarda yaşadığı şekilde planlanıyor. Yani şehirlerde arabalar misafir, şehirliler, yurttaşlar ev sahibi. O yüzden o sayede veya
Devam.
edeceğim. Çağdaş şehir yok. Değil mi? Hepimizi tüketici diye düşünürseniz birilerinin de üretici olması ve birilerinin de bunu satması lazım. Fakat bizim halkımız, Türk halkının tamamı tüketici olarak planlanmış yeni modelde, karşımızdaki modelde. Yani üretene çok fazla bir imkan sağlanmıyor, çok fazla altyapı sağlanmıyor ama alışveriş merkezlerine her şey sağlanmış. Dolayısıyla bizim toplumu toplum yapan, milleti millet yapan, gerçek anlamda ahlakı damarlarımıza enjekte eden esnaftan hiç gerekli olmadığı halde mahrum bırakılmış durumdayız. Ve bir daha da kolay kolay yaratılamayacak şekilde esnaf biçilmiş durumda. Oysa gerçekten şehircilik niyet duyguları hepsi gitmiş. Demek ki Türkiye genelinde, Akçakoca bunun istisnalarından biri izlediğim kadarıyla. Ama Türkiye genelinde yurttaşı esas alan bir şehircilik söz konusu değil. Arsa rantını, kentsel dönüşümü ve dolayısıyla cebinde parası da demeyeyim ama cebinde nerenin dönüşeceği konusunda bilgisi, içeriden bilgisi olanı esas alan bir şehircilik anlayışı geçerli kılınmış. Ve böylece yurttaştan esirgenen inanılmaz karlar söz konusu Türkiye'deki şehircilikte. Bir, aklıma gelenlerden birini söylüyorum. Şimdi sizi belki daha yakından ilgilendiren bir başka konu. Öyle ya da böyle işte Karadeniz'de yaşadığınıza göre fındıkla bir bağlantınız var. Yani o olmasa olmaz en azından. <laughs> Ya fındıktan ayrılmanız mümkün değil.
Hiç ayrılmadık.
Dünyada fındığın %70'i Türkiye'de üretiliyor. Dünya rekoltesinin. %100'e yakın kaliteli fındık ise tamamı neredeyse Türkiye'de. Yani kaliteli fındığın %100'e yakını Türkiye'de üretiliyor. Fındık borsası nerede? Almanya'da. Almanya'da. Yani Türkiye'de fındık borsası yok. Dolayısıyla bizim fındıktan Almanya yararlanıyor. Değil mi?
Yani üreten burası, parayı kazanan
Burası.
Almanya. Almanya ve dünya. Yani burada bir mantıksızlık var. Dolayısıyla bunu kimse bize başarı diye takdim etmemeli. Hani başarı şu değil. Başarı dışarıdan sıcak para gelmesi, o sıcak parayla daha çok alışveriş yapar hale getirilmemiz, ancak kredi kartımızın ödeyemeyeceğimiz şekilde borçla şişmesi. Bu bir başarı değil. Bu çok çok kırılgan, sürdürülemez bir durum. Son derece zor. Ama en ilkel şartlarla yapılmasına gerek var mı? Ve doğru düzgün işleme imkanlarından yoksunuz. Zaten denizlerimizde büyük ölçüde balıktan ayıklanmış durumda. Demek ki Türkiye'de çok şey yapılabilecekken denizcilik ve balıkçılık konusunda bu da yapılmamış. Yapılabilirdi. Bu dediğim de işte 200 sene önce, 300 sene önceki falan, yani 300 sene önce buradan birisi yürümüş, buranın gölgesinde dinlenmiş. İyi de 10 bin yıllık tarihin üstünde oturuyoruz tam. Tam 10 bin yıllık tarihin üstünde oturuyoruz. Kullanmasını bilen bir devlette şu etrafımızdaki dönüp de pek de bakmadığımız, taş diye baktığımız şehirlerden bir tanesi olsa vallahi orayı haç mekanı yaparlar. Milyonlarca insan gider gider gelir. Sadece orası kalkındırır orayı. Ama bizde bu yok. Demek ki burada da çok başarılı değiliz. Elimizde o kadar o kadar malzeme varken bunda da başarılı değiliz. Eşi de oğlu kazanıyor zaten. Biz onu ödüyoruz. Yani biz işin hamallığını almış durumdayız çoğu zaman. Niçin? Niçin? Çünkü evet, serbest ekonomi dedikleri güzel. Karşı çıkmıyorum serbest ekonomiye. Ama ileri teknolojinin Türkiye'de geliştirilebilmesi için belli ürünlerde Cumhuriyet'in başlangıcından planlanan güdümlü tarzın tercih edilmesi lazımdı. Yani devletin her türlü araştırma, inceleme imkanını getirmesi lazım. Ya bundan bana ne diyebilirsiniz belki. Yani günün şu saatinde Akçakoca'da bana niye ileri teknolojiyi anlatıyorsun? Eğer ileri teknoloji geliştirebilmiş olsaydık şu an burada yaşayan, oturan herkes olduğundan 10 misli daha fazla zengin olabilirdi. İnsanlarımızın %15'i evine ekmek götüremiyor.
Üniversite bitirmiş erkekler ise %6 işsizlikte. Bu ne demek biliyor musunuz hanımefendiler? Tam bir kadın ayrımcılığı. Tam bir cinsiyet ayrımcılığı demek. Tam. Niye? Çünkü işte daha fazla doğur. Daha fazla doğur ama aynı zamanda daha uzun doğum izinleri al. Şimdi bakın, işveren olun, daha fazla doğum izni, daha fazla, daha fazla, daha fazla hak diye sonuç itibariyle gerçekçi düşünelim. Aman kadın istihdam etmeyeyim. Aman kadın istihdam etmeyeyim. Çünkü sonuç itibariyle iş yerleri hayrat değil. Buna bağlı olarak kadın işsizliğinde patlama var. Kadın işsizliğinde patlama, mutsuz ve cahil nesillerin yetişmesi demek. Kadını eve hapsettiğiniz zaman eve hapsedilmiş olan kadının mutsuz olacağı, daha da mutsuz olacağı ortada. Başka bir konu var Türkiye'de. Bugün maalesef giderek kadınlar üzerinden gündeme getiriliyor. Kadınların kılığına, kıyafetine bir takım erkekler kendilerinin ne kadar ahlaklı, ne kadar erdemli olduğunu ispatlamak için sürekli karışıyorlar. Sana ne? Sana ne? Yani yok yarışmada o kıyafeti giymiş, yok burada bunu giymiş, yok oradan bacağı görünmüş, yok oradan dekoltesi çıkmış. Bakma. Bakma yani, için bir garip oluyorsa bakma. Şuradan saçı çıkmış, bir tuhaf olmuş, oradan bir şey olmuş. Yani senin ahlaksızlığın yüzünden, senin kendini zapt etme becerisinden yoksunluğun yüzünden kadınları niçin eve hapsetmek istiyorsun? Bu zavallılık, bu kadından korkmak. Ben hanımefendi yokları alınan, hapsedilen, gelecekleri kopartılan, karartılan kadınlar. Ve gidişat şöyle, maalesef dışarıya istediği kıyafetle çıkma özgürlüğü pek çok yerde artık kısıtlanmış durumda veya kısıtlanmakta. Dolayısıyla kadınlar tekrar bir silkinip özgürlüklerini koruma mücadelesine girmek zorundalar. Bak ben burada başı kapalı kardeşlerimiz var. Çok da mutluyum. Hayatımın hiçbir devresinde başörtüsüne, türbana, örtmeye falan karşı olmadım. Bu beni hiç ilgilendirmedi. Bir insanı ne başı açık diye başka yere koydum, ne kapalı diye koydum. Kafasının içindeki benim için önemli. Bu kadar. Gerçekten böyle. Bu kadar.
20 ya burası hariç.
Ağlamasını becerebilenlerin öyle olur.
Burası kız öğrencilere bakıldı, senin kafan kapalı dur. İyi de bak. Şimdi bazılarınız şimdi bana kızıyor böyle içinden. Ya biz seni böyle düşünmemiştik diye. Beni hiçbir yere kategorize etmeyin. Öyle benzemiyorum ben kategorize ettiklerinize. Kusura bakmayın. Yani beni bir rafta belli bir yere koymayın ne olur, bu bana kötülük. Önce anlayın ne demek istediğimi. Acaba kaçımız üniversitede kız çocuklarımız için elini cebine atıp burs buldunuz? Veya bulduk. Kaçımız bulduk? Ben size söyleyeyim. Ben Ankara Hukuk Fakültesi dekanlığını yaparken bütün altyapıları hazırladım. Bir şey rica edeyim, ne olur telefonları kapayın. Hadi şunları kapayın. Bakın çünkü şu saat tam eniştemin arama saati, yengem merak edecek neredesiniz diye. O ayrı. Ben bizim üniversite hocalarından bahsediyorum. Üniversite hocaları, yani böyle fil dişi kuleden bakıyoruz aşağıya. Böyle oralarda bir yerde duruyor insanlar. Aşağıda böyle. Her neyse telefon çaldı. Çocuklar kapayın şu telefonu. Bir tane daha çaldı. Bakın ne dedim arkadaşlarıma, sinirleniyorum şimdi. Dedim bir tane daha çaldı, orada kopmuşum. Ama yani gerçekten hatırlamıyorum oradaki geçen 3-5 dakikayı. Yani karardı, gözüm karardı artık. Ve namussuz telefon hala çalıyor, hala çalıyor, hala çalıyor. Kızıyorum ben, bağırıyorum, sınıfı terk etmek üzereyim. Hocam sizin telefonunuz dediler. Ha, o yüzden hani telefonları kapayın dedim ya. <laughs> Çok da kızmayın, kapamayabilirsiniz yani. O aynen bu, aynıyla var. Neyse. Neyse açıldım ben ya. Aa, konuşurken açıldım. Tamam, iyi geldiniz. İyi geldiniz. Toprak tabii çekti. Hayır dur, olmaz. Belli bir planım var, huysuzlanırım şimdi. Şimdi siz ben böyle atlaya zıplaya gidiyorum sanıyorsunuz değil mi? Olur mu? Aynanın önünde kaç saat diyorsanız. Ticaret köprüsünden kültürünüz de içeri girer. Onların kültürü de buraya gelir, bizim kültürümüz de oraya gider. O ülkenin iş adamları, o ülkenin esnafı, o ülkenin öğrencileri, gençleri, kadınları birbirleriyle tanışmaya başlar. Ondan sonra politikacılar istese de kolay kolay ara bozulmaz. Zaten politikacılar da ona cesaret edemezler.
Ermenistan üzerinden vereceğim, sonra Suriye'ye ineceğim. Neler yapılabilirdi? Ermenistan'la ticari ilişkilerimizi kurmamız ve her yıl katlayarak gitmemiz halinde, Ermenistan bizim Konya'dan falan küçük bir yer. Orada yaşayan her Ermeni Türkiye'ye gönülden bağlanırdı. Çünkü işi de Türkiye'den geliyor, aşı da Türkiye'den geliyor, ay sonunu Türkiye'den gelecek parayla kazanır hale geliyor. Hadi bakalım, düşmanlık kalır mı? Ne diasporası ne bir şey. Bittiydi, bu kadar. Bu kadar basit aslında. Gelin Suriye'ye. Ben Suriye'deki rejimin çok baskıcı bir rejim olduğunu hiçbir şekilde görmezden gelemem. Suriye'de bir diktatör var. O diktatör aile vaktiyle Öcalan'ı da beslemiş, Türkiye'ye karşı PKK'yı şişirmiş ve kendi amaçları için kullanmış. Bunu unutup da öyle Suriye rejimini övmenin, baş tacı yapmanın falan bir anlamı yok. Bu bir gerçek. Suriye'yi düzeltmenin yolu savaş mı? Yani iki tane bombayı at, bu mu? Asla değil. Suriye'yi düzeltmenin yolunu birisi söylemiş aslında. Birilerinin çaplarını ve hadlerini aşarak pasif dış politika diye suçladıkları yurtta barış, dünyada barış ilkesini yazan büyük şahıs söylemiş zaten. Kendi yurduna barış getir, komşularına bu sayede barış getir ve barış içerisinde zenginleş. Herkes zenginleşsin. Yapılacak şey şu: sen Suriye'yi düzeltmek mi istiyorsun? Ticaretini arttır. Sen Suriye'ye gerçekten özgürlük mü getirmek istiyorsun? Üniversiteler aç. Öğretmenlerini yolla. Eğit. Hem zenginleş, hem zenginleştir. Kültürünü aktar. Kardeş yap onları. Kardeşlik köprüsünden onlara da ilerlemeyi getir. Ve böylece Suriye halkı demokrasiyi kursun. Dünyada hangi halk için dışarıdan gelen bir emperyal güç demokrasi ve özgürlükler ülkesi kurmuş? Dünyada bir tane örneği var mı?
Irak çok güzel kurdu.
Her gün bomba yağıyor. Emperyal güçlerin dünyanın hiçbir yerine demokrasi getirdiği, oranın halkı için özgürlükler getirdiği, orayı sömürmediği görülmez. İmkan yok böyle bir şey. Oysa sürdürülmesi mümkün görülmeyen bir ekonomik düzen içinde gidiyoruz. Borç alıyoruz, borçla borçla borcu kapatıyoruz. İç borcumuz tarihimizde olmadığı bir seviyede. Dış borcumuz yine çok yüksek ve çevrilemez duruma geliyoruz. Şimdi, dün de biraz konuştum, hayırlısı tabii. Ama mücadele etmemiz lazım galiba. Dün de biraz konuştum. Düşüncemi açıklayayım size. Önümüzdeki sene büyüme %2,5-3 olacak. Gel. Bir tane daha. Aferin. Çok sayıda iş yerinin kapanması demek. Bu arada üretim çalışmaları sebebiyle nüfusumuz düzenli olarak büyümekte, biliyorsunuz. Onda bir gerileme yok. Onda evvelallah bir gerileme yok, o gidiyor. Şimdi nüfus bir yandan artıyor. Çalışma iyi. Öbür taraftan şeyler kapanıyor. İş yerleri kapanıyor. Ve büyümeyi biraz olsun nasıl sağlayabiliriz? Açığı biraz olsun nasıl tutabiliriz diye faizlerle ilgili bir takım manevralar yapılacak. Sonuçta eğer faizler yükselirse, Türk parasının değerini belli oranda koruyabilmek adına faizler yükselirse, bankalar parayı daha yüksek faizden satacaklar, kredi faizleri yükselecek ve buna bağlı olarak daha çok iş yeri kapanacak. Böyle bir sarmal. Buna giriyor Türkiye. Çünkü dünya da giriyor buna. Dünya da giriyor. Türkiye'de üretim zaafı içinde olduğu için giriyor. Türkiye üretmiyor. Maalesef üretmiyor. Paradan para kazanıyor. Parayı çeviriyor. Borcu borçla kapatıyor, parayı çeviriyor. Ve alışveriş merkezlerinde ticaret yapıyor. Ama üretmiyor. Yüksek teknoloji ürünü hiç üretmiyor neredeyse. Çok düşük.
Şimdi bu sarmal içerisinde dikkat edin. Çok büyük bir sinyal var. Kredi kartı taksitlerine sınırlama geliyor. Takip ediyor musunuz? Kredi kartı limitleri geliyor. Niye? Çünkü sadece ticarethaneler ve üreticiler, yatırımcılar çevrilemez borç altına girmekle kalmıyor. Sizin bizim gibi, benim gibi vatandaş borcu borçla döndürmeye o kadar alışmış ki kontrol edilemez şekilde yükselecek. Ücretler, enflasyon biraz artacak, ücretler donacak ama tüketim hiçbir zaman durmayacağı ve azdırıldığı için daha fazla borç alacak. Bunu sınırlamaya çalışıyorlar. Çünkü önümüzdeki sene, önümüzdeki 2 sene hatta ciddi bir ekonomik kriz bekleniyor.